Nedir hocam? Pqueen 4 dakika 20 saniye boyunca oyun oynayamıyor mu? Hı? <laughs> Ne bu? 4 dakika 20 saniye mi? Benim yayınlarım böyle. <laughs>
Ya oyunun amacı uzay gemisindeyiz.
Evet.
Gemideki görevleri tamamlıyoruz. Görevleri tamamlarken aramızda işte şu anda bir tane sahtekar çıkacak.
Hı hı. Hı hı.
O sahtekarı tespit etmeye çalışacağız. Sahtekar sabotaj yapacak sürekli. O yüzden dikkatli olun yani.
Allah'ım hiç anlamamışım.
Tamam.
Hiç. <laughs>
Sol üstte yazıyor görevi.
Orada harita gibi bir şey var bak, gördün mü? Oradan yapabiliyorsun onları.
Bu konu... Aa!
Ha, ünlemlere gidiyorsun.
Bu ilk oynadıklarımız. Hiç konuşuyoruz falan birbirimize. Şimdi nasıl tryhard ama? Ha? Bugün de ne yapacağız? Bugün de bunun 3 boyutlu şeysi var. Vurma diye. Bugün de ona bakacağız. İzle. İşte baba onda daha fena oynuyor, izle.
Okey.
Çat çat buradaki görevi yaptın mı sen ya?
Ne görevim var benim?
Yo, ben dolandım sadece.
Clean O2 filter.
Oğlum nereye kayboldunuz?
Ha.
Bir dakika ya, ne oluyor?
Sabotaj yapılmış.
Direkt bunu yapmam gerekiyor. Ha, tamam yaptım.
Şu anda iletişimi sabotaj ettiler. Hemen.
Aa, boku bir hemen bozdu. Aşağıdaki kim? Harun. <laughs> Bir şey söyleyebilir
Harun.
Hayır lan ben buradayım.
miyim? Bir dakika, bir dakika.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Baksana aşağıda Harun diye Harun'u falan suçluyoruz. Yani oyunu hiç bilmemek.
Abi. Bilin bakalım bu odada kim vardı?
Sanıyorum ki oraya gidip bozdu.
Ben diyorum ki lazer. Breaking Ball da olabilir. Teleport. Teleportlarda her zaman bokluk çıkıyor. Breaking Ball deneyelim bir bakalım.
Dur kameranın yerine.
Direkt yıkılır ki. Ama nasıl ya?
Allah Allah ya.
Oyun bildiğiniz
Ya nasıl olabilir böyle bir şey Pelin? İnanamıyorum ya. Bir sürü farklı seçeneğin olduğu bir oyun oynuyorsun ve bir seçenek sana o yolu vermiyor mu? Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım, bu nasıl olabilir ya?
böyle başlıyor. Bak. Bekle. Gördüğünüz gibi benim için kolaydı.
Basit.
Bence çok mantıklı. O zaman lazer. Lazeri deneyelim, tamam.
Aptal.
Lazerle duvarı delelim.
Bir bok yedin. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim.
Lan bozmayın şunu.
Harun aşağıdan bir şey değil mi? Harun aşağıdan koşa koşa geliyordu pıt pıt.
Tamam ben düzelttim burayı.
Ya ben görev yapıyorum.
Bak gene bak. <laughs> Harun aklımı bozmuş.
Bölümde görevimi yaptım ben şimdi. Kart geçirdim.
Ben de admin bölümüne gidiyorum.
Orada
Eğer
Bütün de admin bölümü.
kart geçirdim.
Admin ben
ölürsem Harun.
Bana yaklaşma. Bana yaklaşma.
neredeyim ben ya?
Hazal bana yakın geliyor. Hazal benim peşimde.
Öldükten sonra sesimi kapatıyorum.
Abi bir kişi ölmüş.
<laughs> Enes'e bugün. Abi bir kişi ölmüş. Bir kişi ölmüş, bağıra bağıra. Ağzımızla yapıyoruz, gördünüz mü? <laughs> Ağzımızla emergency veriyoruz. Müthiş.
Ne oluyor lan?
Seni bok seni.
Morlu ölmüş. Morlu ölmüş.
Seni bok seni.
Aa.
Aa.
Seni bok hakkı seni.
Aa!
Burada biri ölmüş. Burada biri
Peki gelin en son kimleri
Aramızda
ölmüş.
göründü?
en son, hayır, en son kimle kim yan yanaydı? Hadi söyleyin.
Ena.
Hazal'la beraberdim.
Ben tektim.
Hazal burada olabilir.
Ben Harun'la yan
Aa ben ne yaptım lan? Kendime mi oy verdim?
<laughs> Aptal. Ya. Bir şey söyleyeceğim. Hiç bilmeyince daha da çanta yapar. Aa bir saniye, ben ne yaptım kendime öyle. <laughs> Bu arada bunun tam sürümü çıktı.
Nedir?
Onu oynayalım mı?
Tamam. İzle.
Tamamını.
Baba izle şimdi.
Of gerçi bir tane oyun buldum.
Babayı sadece izleyin. Just watch me.
Yarın onu oynayacağız.
Just watch me. Bak bak bak. Hayır!
Ay, ay gene geliyor. Videonun adı pqueen 4 dakika 20 saniye boyunca oyun oynayamıyor.
Ya bu sefer teleporter işe yarayacak.
Ben bunu izledim mi ya?
Bir şey diyeyim mi? Bu sefer işe yarayacak.
Bence izlemedim. Hiç hatırlamıyorum.
Vurmadı mı? Oldu. Oldu. Oldu lan, inanamıyorum oldu. Falcon Punch. Any. Yok yok yok. Invisibility Pill. İç.
Gelir. <laughs>
Aa! Ya böyle bir şey olabilir mi?
Ne? Ya niye olamazsın? Neden olamazsın? Bu lafların beni çıldırtıyor. Neden olamazsın böyle bir şey? Bana cevap ver. Neden böyle bir şey olamazsın? Neden olamazsın ya? Oyun bu. Olur tabii ki de. <laughs> Allah Allah. Ya eline sağlık. Bence ben bunu hiç görmedim. Bence ben bunu net hiç görmedim. <clears throat> Ah. Harikasınız. Bu video kanalın bir hafta içinde en çok izlenen videosu oldu. Siz olmasaydınız bunların hiçbiri olmazdı. Herkese tekrardan teşekkür ederim. Pqueen, eğer gelecekte bu videoyu izleyecek olursan selamlar. <laughs> Hello. Başladı gene. Bak bak rahatla bak Allah aşkına. Sizi linkliyorum. Mia dedi ki bağırarak linke gidin. Linke gidin. Linke gidin diye bas bas bağırdı çocuğum. Buraya gitmezsek kavga çıkacak gibi hissediyorum. Bir de bir çıt haberiniz olsun. Tabii gene siz bilirsiniz ama sanki bir kavga edeceğiz gibi gözüküyor. <clears throat> Abla çit burnuna çarpıyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.